Hanımlar beyler hepiniz hoş geldiniz. Ben Serkan Uludağ ve arkadaşlar yirmi Aralık iki bin on iki günlerden ise pardon iki bin on üç <laughs> yanlış söyledik artık e, yıllar bile karıştı. Evet arkadaşlar iki, yirmi Aralık iki bin on üç günlerden ise Cuma, haftanın son işlem günü ve bunun neşesiyle <laughs> tekrar karşınızdayım. E, şimdi arkadaşlar olacak herhalde Cuma günü son günün son dakikaları artık piyasa kapanışına doğru ve günün hareketini arkadaşlar kapanışa doğru yapmaya başladı parite. Ee, bir düzeltme hareketi olduğunu düşünüyorum ben bunun hala, yani yukarı hareketler, euro dolar paritesi için konuşuyoruz bu arada. Geri çekilme fırsatı olarak kullanılma ihtimali hala biraz daha kuvvetli geliyor bana. Şu anda bakın kısa vadeli düşünen arkadaşlar için mavi bir kutu çizdim buraya. Bu mavi kutu arkadaşlar kırılmadığı takdirde E, geri çekilmelerle karşılaşma potansiyelimiz var. Riskiniz çok düşük olacak. on on beş piplik bir riskimiz var. Eğer bu mavi kutunun altında kalırsak arkadaşlar, yani bir otuz yedilerin üzerine stop koymak koşuluyla geri çekilme e, gelme potansiyeli var bu hareketin. En son zaten şu son sıçramayı da fark ettiyseniz saat on yedide gelen Avrupa Birliği'nden gelen tüketici güveninin e, den sonra gerçekleşmeye başladı. Bu hareketlerin otuz yedilerin üzerine çıkması durumunda bir miktar daha yukarı doğru tepkilerle karşılaşma potansiyelimiz otuz yedi yirmi otuz yedi kırk aralığına kadar mümkün olabilir. O yüzden bu bölgeye dikkat edin bence. Ee, otuz yedilerin üzerine bir miktar daha yukarı hareket e, gelme potansiyeli var gibi duruyor şu an itibariyle. otuz yedi yirmi otuz yedi kırkta artık e, bu kısa vadeli aşağı trendin, geçtiğimiz perşembe akşamı başlayan aşağı trendin artık sonu gibi geliyor bana. Ee, daha doğrusu hani bu aşağı trend bu seviyenin üzerinde, yani otuz yedi kırkların da üzerinde bir kapanışla artık sonlanabilir. Ha, bu ihtimal ne kadar, e, yani bu ihtimalin gerçekleşme potansiyeli ne kadar derseniz çok çok fazla değil bence. otuz yedi yirmi otuz yedi kırk civarlarındaki bölgenin altında bir kapanış beklediğimi tekrar hatırlatayım. Ama e, şu mavi bölgeye dikkat etmenizi öneririm. E, işte şuradaki zaten kaçta doksanlara kadar geldik. Ee, işte o otuz yedilerin üzerine stop koymak koşuluyla buradan düzeltme hareketi geldi geldi arkadaşlar. Gelmezse yön bir miktar daha tekrar yukarı olacaktır kısa vade için konuşur isek eğer ki. Tamamdır, Euro dolar paritesi için e, bunu söyleyebiliriz genel, genel anlamda. Hedefler olarak da otuz altı altmış yedi şu saatten sonra eğer dediğim gibi çok kısa vadeli çalışacaksanız otuz altı altmış yedi e, ilk kısa vadeli hedefiniz olsun. Günlük pivot noktası buranın altında otuz altı elli, otuz altı kırklar, otuz dokuz, otuz altı yirmi iki gibi kısa vadeli hedefler kullanabilirsiniz.
Zaten sonrasında ise bir miktar daha aşağı hareket gelirse artık otuz altıların altına doğru otuz altı, otuz beş, yetmiş altı bu civarlara kadar da geri çekilmeler e, yine mümkün olabilir. E, genel anlamda baktığımız zaman paritelere, daha doğrusu euro dolar paritesine. Tamamdır, bunu söyleyelim şu an itibariyle. Yani çok da fazla ben e, otuz yedilerin üzerine doğru çıkma ihtimalini e, şu an itibariyle görmüyorum ama kırılmayacak bir şey değil. Yani on beş piplik bir şeyden bahsediyoruz. on on beş piplik bir hareketten bahsediyoruz. Bu hareketi yapabilir. E, çok çok da güvendiğimiz ve çok da kuvvetli olan bir noktadan bahsetmiyoruz ama genel koşullara baktığımız zaman kısa vadede şuradaki mavi kutuya dikkat etmekte fayda var. Ee, bunun üzeri yukarı, altında ise geri çekilme gelebilir ve arkadaşlar tekrar söylüyorum, e, bir geri çekilme gelecekse mavi kutudan e, gelme potansiyeli e, şuradaki bölgeden gelme potansiyelinden biraz daha kuvvetli gibi geliyor bana ama e, şu bölgenin üzerine çıkarsak artık mavi kutunun altına inmeden, yani otuz altı seksen üçlerin altına inmeden e, tekrar bir geri çekilme beklemeyebilirsiniz. E, bunu söyleyebilirim ya da yukarı doğru otuz yedi kırklara doğru bir hareket olur. Ee, yine oradan küçük risklerle e, hamleler yapabilirsiniz. Bu da bir ihtimal dahilinde olan senaryodur. Tamamdır. Ee, şimdilik bunu da söyleyebiliriz arkadaşlar Euro dolar paritesi için. Ee, bunun dışında başka ne aktarabiliriz? Sterlin dolarla ilgili arkadaşlar, mavi aralığımız çok kuvvetli. Hala çok kuvvetli, fark ettiyseniz geliyor geliyor kapanışlar mavi kutumuzun üzerinden gerçekleşiyor. Aylardır takip ettiğiniz bir, takip ettiğimiz bir bölge bu mavi kutu biliyorsunuz. Bu mavi kutu kırılmadığı takdirde yön hep yukarı olmaya devam edecek. Kırılması durumunda geri çekilmeler yine mümkün olabilir. Ee, ama mavi kutunun hala üzerindeyiz arkadaşlar. Net bir kırılma görmüyoruz şu an itibariyle. Zaten net bir kırılma değil, hiçbir kırılma yok şu anda görülmüş olduğu gibi. O yüzden çok fazla aşağı yönde e, oyumuzu kullanmıyoruz. Zaten size de söylemiştim e, geçtiğimiz haftalarda, sizler de çok net olarak hatırlarsınız. Dedik ki arkadaşlar, e, bu pariteyi sterlin doları İngiltere tarafından gelecek olan bir verinin indirme ihtimali zayıf. E, eğer burada bir düşüş olacaksa Amerika'ya bakın. Amerika'dan olumlu gelen veriler, doları kuvvetlendirecek veriler ancak bu pariteyi e, aşağı doğru taşıyabilir dedik. E, ve zaten aynı gün arkadaşlar Fed'le, Fed'den bir gün önce gelen şu hareketten sonra, pardon Fed'le beraber sabah saatlerine gelen hareketle beraber e, özellikle işsizlik oranındaki düşüş pariteyi çıkartmıştı. Fed bir miktar düşürdü ama fark ettiyseniz Euro dolardaki gibi buradaki dipleri kırıp da aşağı doğru gelmedik. E, yine Pip bazında çok farklı bir senaryo yok. Burada bakın yüz altmış sekiz piplik bir düşüş var. Burada ise yüz seksen piplik bir düşüş var. Ortalama olarak on beş yirmi piplik farklar dışında genellikle aynı bölgelerdeyiz. E, o yüzden bu bölgelere dikkat edin. Ee, eğer ki arkadaşlar e, şuradaki mavi bölge kırılmadığı takdirde, kırılamaz ise yeniden yönü yukarı doğru çevirme potansiyeli hala var. E, açıkçası direnç olarak bakın şurada dün için e, üzerinde kapanış yapamadığımız seviye altmış üç doksanlardı. altmış üç doksan civarları e, kırılmadığı takdirde yeniden e, geri çekilmeler bir miktar daha mavi kutuya kadar, yani burada görmüş olduğunuz kaçtır bu? altmış iki kırk iki, altmış iki yirmi yedi civarlarındaki bölgelere kadar geri çekilmeler mümkün olabilir ama e, çok çok fazla güven veren şeyler değil. Hani ben euro dolar mı, sterlin dolar mı trade edecek diye kendi kendime sorsam şu anda kapanışa kadar euro doları daha çok tercih ederdim. E, altına bakıyoruz. Arkadaşlar altın içinde söyleyeceğimiz şey trendin hala aşağı olduğu. E, fark ettiyseniz dün gece de zaten tekrar bir geri çekilmeden sonra hafif düzeltmeler var. E, bin iki yüz civarları belki evet direnç olarak karşımıza çıkabilir ama çok çok kuvvetli bir direnç değil. Sadece scalperlar için kullanılabilecek bir bölge. Onun dışında çok kuvvetli bir direnç olduğunu söyleyemem. Asıl direnç seviyemiz bin iki yüz on beş altmış dokuz civarlarında şu an itibariyle artık bu seviyenin altında kaldığımız sürece geri çekilme potansiyelimiz var. Ama illaki çok kısa vade çalışırım diyorsanız bin iki yüz civarlarının üzerine doğru bir hareket görürsek e, bu tepkilerin en azından şöyle bir e, altmış ile yüz pip arasında, yani altı ile on dolar arasında bir yukarı tepkiyi ilk aşamada hızlı bir şekilde beraberinde getirebileceğini, yani bakın şuradaki bölgeden bahsediyorum. Şuradaki bölgeyi kadar ulaşabileceğini söyleyebiliriz. E, rakamsal olarak ifade edeyim. bin iki yüz altı seksen dört ile bin iki yüz on iki otuz civarları arkadaşlar. Bu aralığa kadar bir tepki gelebilir. Eğer bin iki yüzlerin, yani bin iki yüz nokta yetmiş günlük pivot noktası, hadi net rakam söyleyelim. Bu aralık, bu aralığın kırılmasıyla yukarı doğru tepkilerle karşılaşabiliriz. Tamam. Altın içinde bunu söyleyelim. Bu arada arkadaşlar hani e, paritelerden ziyade bir de şu şekilde bir duyuru yapayım. Lütfen e, çalıştığınız firmayla e, muhtemelen zaten size bu konuda bilgilendirme gelmiştir ya da gelecektir ama haftaya e, Noel tatili sebebiyle piyasalarda bazen kapalı e, günler olacak. Mesela bildiğim kadarıyla sanırım arkadaşlar çarşamba günü komple kapalı olacak. Ee, Salı günü erken kapanışlar var. Mesela altında, petrolde ya da endekslerde. Bunlar hakkında bilgi sahibi olun. Ee, ve mesela çarşamba günü kapalı olduktan sonra perşembe günü de gece saatlerinden sonra da arkadaşlar bazı özellikle emtialarda geç açılışlar olabilir. iki üç saat gecikmeli açılışlar olabilir. O yüzden e, bu duruma lütfen dikkat edin.
Noel tatili sebebiyle e, bu tarz sıkıntılar yaşamayın. Yani pozisyona girerseniz saat on ikide ya da ne bileyim saat on birde kapanacak sanırsınız piyasa ya da saat on ikide normalde günlük kapanışlar olacak sanırsınız. Saat sekizde bir bakarsınız fiyatlar oynamıyor. E siz pozisyonu aslında kapat, kapatarak girmek istiyordunuz belki de e, Noel tatiline ama elinizde kalmış. Sonra e, artık bir gün kapalı olduktan sonra Perşembe gece saatlerinde bir bakarsınız o da belki gene saat farklı bir saatte, her zamanki saatte açılmayacak. Farklı bir saatte açılış olmuş ve çok ciddi bir e, farklı açılış yapmış. Mağdur olmayın. O yüzden arkadaşlar size e, bu konuda bir bilgilendirme yapılmış olması gerekiyor. Eğer yapılmadıysa da lütfen e, takip edin. Çarşamba günü çünkü e, genelde muhtemelen tüm e, aracı kurumlarda da tatil olması gerekiyor. Ama onun dışında e, salı akşamı ve perşembe akşamın ne zaman piyasa kapanacak, ne zaman açılacak bunlara hakim olun. Evet, bu konuda uyarıyı da yaptıktan sonra arkadaşlar dolar T L çok ciddi bir çıkış var. Trend doğrultusunda bizim için her şey yolunda. Yani analiz anlamında tabii ki ülke ekonomisi için <laughs> bundan bahsetmiyorum ama bizim için derken e, şuradaki bak bahsettiğimiz zaman arkadaşlar genellikle trend doğrultusunda hareketler var görmüş olduğunuz gibi. Dün de zaten şu bölgeyi direnç olarak, destek olarak kabul ettik. Buranın üzerine yukarı hareket beklentimiz vardı ki bu beklentide küçük düzeltmelerden sonra tekrar e, devam etti ve dünden bu yana beş yüz yirmi piplik bir çıkış var. iki nokta sıfır dokuz seksen bugün için direnç bölgemdi. E, buraya kadar ulaştık. Buradan küçük küçük tepkiler var. iki sıfır bir görülmeden aşağı doğru tepkilerle karşılaşıyoruz. Sizler de burada net olarak görmüş olduğunuz gibi iki sıfır üç elli altı civarlarına kadar bir düzeltme gelirse e, bugün için bence yeterli olacaktır. Çok çok daha fazla sert bir düşüşte beklememek gerekiyor. Yön yukarı olduğu için arkadaşlar e, bu tarz sert hareketlerde hani nasıl altında dün gece bahsetmiştik galiba değil mi? Altın için e, hani düşen bir bıçak benzetmesi yapıyorlar e, uzman traderlar diye. Bunu yaz, yazılı olarak sizlerle paylaşmıştım dün geceki analizde. Aynı o şekilde arkadaşlar burayı da bir roket olarak düşünün ve bir roketi e, tek elinizle yukarı üstüne çıkıp zıplasanız ne olacak? Hiçbir şekilde durduramazsınız. O yüzden de e, artık bu roketin biraz yavaş yavaş düşüş trendine girip de en azından belirli destekleri kırıp tekrar boynunu aşağı doğru bükmesini beklemenizde fayda var. İlla tepeyi bulacağım diye uğraşırsanız bu işten çok da fazla karlı çıkmayabilirsiniz. O yüzden benim tavsiyem çok fazla geri çekilme beklentisi içerisinde olmamanızdır. Ama illaki ben geri çekilme bekliyorum derseniz iki nokta onların üzerinde çok da fazla artık beklemeyin. Yani illaki şu tepeleri yakaladım diyorsanız ve geri çekilme bekleyecekseniz sizlere tavsiyem iki sıfır yedi seksen ve iki sıfır altı altmış beş civarlarında destekler var. Ee, bu seviyeler özellikle şuradaki bölge kesinlikle e, affedilmemeli diye düşünüyorum. Bu bölgeden bir miktar kar realizasyonu belki yapılabilir.
Ee, aynen öyle Osman Bey. Aynen öyle. Peki arkadaşlar, genel anlamda şimdilik bunları söyleyebiliriz bu majör pariteler için. Euro dolara bakalım. Evet, mavi bölgeden hala kıramadık şu an itibariyle. Bakalım buranın üzerine doğru tepkiler gelecek mi? İşte otuz yedilerin üzerine doğru çıkışlar olacak mı bu hareket sonrası? Beraber izleyeceğiz zaten. Buradayız bir miktar bir süre daha. Arkadaşlar diğer parite analizlerine geçeceğim. Dolar Japon yeni, Euro yen, Avustralya doları, Yeni Zelanda doları, bunları inceleyeceğiz. Ama öncelikle canlı yayın kaydımızı bir durduralım. Ee, ve burada bizimle olan arkadaşlarla devam edelim.